Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Güzel bir geometri sorusu çözeceğiz. Güzel bir kare ve eşkenar üçgen sorusu. Hemen sorumuzu kısaca tanıyalım. Dediğimiz gibi şeklimiz bir kare ve içerisinde arkadaşlar iki tane eşkenar üçgen yerleştirilmiş bu şekilde. Ve bu eşkenar üçgenlerin orta kısımları, yani şuradaki ortak olan kısımlarının uzunluğu 2 birim ise buna göre karenin bir kenarının uzunluğu nedir diye sorulmuş. Hemen çözüme geçiyoruz arkadaşlar, fazla zaman kaybetmeden. Öncelikle şuradan bir uzantı çizeyim. Yani şu görmüş olduğunuz küçük eşkenar üçgenin kenarının uzantısını çiziyorum. Ve burada arkadaşlar bu büyük üçgende eşkenar üçgen olduğu için buradaki parçanın da 2 olduğunu rahatlıkla görebilirim. Çünkü burası buraya paralel olacaktır arkadaşlar. Uzun uzadıya anlatmayacağım sebebini. Şimdi buradaki parçaya da biz x diyelim mesela. Dolayısıyla burada görmüş olduğunuz küçük eşkenar üçgenin bir kenarının uzunluğu x artı 2 olacaktır. Dolayısıyla buradaki parçanın da uzunluğu x artı 2 olur. Diğer kenarın uzunluğu da. Ve bu iki üçgene şimdi iki tane eşkenar üçgen elde ettim. Altta ve üstte olmak üzere. Arkadaşlar bunların eş olduklarını rahatlıkla görebiliriz. Demek ki buradaki parçada ne olacaktır? X artı 2 olacaktır. Dolayısıyla karenin bir kenarının uzunluğu ne olur arkadaşlar? X artı 4 olacaktır. Peki buradan sonra ne yapacağım? Buradan sonra arkadaşlar 30, 60, 90 üçgenin özelliğini kullanacağım. Şundan dolayı şöyle birazcık temizlik yapalım. Şunları silelim. Arkadaşlar şöyle şurasını da silelim. Arkadaşlar burada bir 30, 60, 90 üçgeni var. Neden? Şurası eşkenar üçgen olduğu için burasının 60 derece olduğunu biliyoruz. Burası zaten 90 derece. Burası da arkadaşlar 30 derece olacaktır. 30, 60, 90 üçgeninde ne özellik var arkadaşlar? Hemen kısaca yan tarafa çizelim şöyle ve daha sonra işlemlerimize devam edelim. Burada arkadaşlar şöyle bir güzellik var. Eğer 30, 60, 90 üçgeninde hipotenüs uzunluğu 2A ise 30'un karşısındaki bunun yarısı olacaktır. Yani A, 60'ın karşısında ise bu kenarın kök 3 katı olacaktır. Yani A kök 3 olacaktır. Dolayısıyla buradaki 30, 60, 90 üçgeninde bu özelliği kullanırsam demek ki bu uzun kenar kısa kenarın kök 3 katı olacaktır. Yani kök 3 çarpı x artı 2 eşittir ne olacaktır arkadaşlar? X artı 4 olacaktır. Bunu açalım şimdi. Kök 3 x artı kök 3 çarpı 2, 2 kök 3 eşittir x artı 4. X'leri bir yere alalım, sayıları bir yere alalım. Kök 3x eksi x eşittir 4 eksi 2 kök 3 olur arkadaşlar. Buradan x parantez X çarpı kök 3 eksi 1 eşittir 4 eksi 2 kök 3 olacaktır. Eğer her iki tarafı kök 3 eksi 1'e bölersek x eşittir 4 eksi, pardon, şurada yanlış yaptık, kökle başlamayacağız. 4 eksi 2 kök 3 bölü kök 3 eksi 1 olur arkadaşlar. Ve buradan arkadaşlar bunu daha sade nasıl yazarız? Paydanın eşleniğiyle çarparız payını ve paydasını. Yani kök 3 artı 1 ile çarpalım. Kök 3 artı 1 eşittir 4 çarpı kök 3 4 kök 3. 4 çarpı 1 4. Eksi 2 kök 3 çarpı kök 3. Kök 3 çarpı kök 3 3 yapacaktır. Çarpı 2 ne yapar? Eksi 6. Ve eksi 2 kök 3 çarpı 1 yine 2 eksi 2 kök 3 bölü. Alt taraf dikkat ederseniz 2 kare farkı, dolayısıyla ne olacaktır? Sadece 3 eksi 1 olacaktır. Şimdi toparlayalım. X eşittir 6, 4 eksi 6. İsterseniz köklü sayıları önce toplayalım. 4 kök 3 eksi 2 kök 3. 2 kök 3 yapar. 4 eksi 6 eksi 2 bölü 3 eksi 1 de 2 yapar. 2'ye böldüğümüzde arkadaşlar kök 3 2 kök 3 bölü 2 sadece kök 3 ve 2 bölü 2 de 1 yapar. Kök 3 eksi 1 yapıyormuş. Bu sadece x, dikkat ederseniz. Bir kenarının uzunluğu ise arkadaşlar x artı 4 idi. Dolayısıyla buna 4 eklersek arkadaşlar 3 artı kök 3 olarak bulmuş oluruz karenin bir kenar uzunluğunu. Evet, çözümümüz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar soruyu birazcık daha zorlaştırabilirsiniz. Şöyle ki mesela şuradaki alanı bulun diyebilirdik ama soruyu daha fazla uzatmamak için ben bundan vazgeçtim. Sadece bir kenar uzunluğunu sormuş olduk. Evet, dediğimiz gibi umarım beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.